Evet, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Numeroloji ve koçluk alanında bizi bilgilendirecek Filizciğim, hoş geldin. Bugün çok güzel bir konuya değineceğiz sevgili dostlar. Kişisel kod nasıl hesaplanır diyeceğiz beraber. Bir de çakra merdiveninden bahsedecek Filizciğim. Filiz, tekrar hoş geldin. Bugün bu konular nasıl açılacak?
Hoş bulduk.
Bize neler anlatacaksın?
Ee, Bugün sizlerle numerolojinin e, çok özel e, bir alanından ve benim de e, genelde danışmanlıklarda kullandığımız inanılmaz pratik bir alandan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Kişisel kodlarımızı hesaplayacağız. Ee, ve bunu çakra merdiveninden bahsedeceğiz. Çakra merdivenine yerleştireceğiz. Yani kodlarımız çakra merdivenimizi oluşturuyor. Bu kodlar da e, bizim doğum tarihimizin rakamlarından oluşuyor.
Süper. Çakra merdiveni, işte hesaplama vesaire. Bunları böyle ben hiç bilmiyorum. Ee, Hiç bilmeyen bir insan olarak seni dinlediğimde ufacık bir hesaplama bile yapabilecek miyim?
Tabii ki yapabileceksin. Yani hesaplama aslında çok kolay. Dediğim gibi rakamları e, topluyoruz ve sadeleştiriyoruz.
Hı hı.
Numerolojide, klasik numerolojide bir, birden dokuza kadar olan rakamları kullanıyoruz. dokuzdan sonrasını sadeleştiriyoruz.
Ee, toplayacağız dediğin rakamlar hangi rakamlar? Benim doğum tarihim mi? Mesela işte
Doğum tarihin gün, ay ve yıl e, rakamları.
ha, tek tek mi toplayacağım? E, diyelim ki ben altısında doğdum. İşte Ocak ayının altısında altı ile biri mi toplayacağım?
Şimdi öncelikle e, günü ayrı topluyoruz, ayı ayrı topluyoruz, yılı ayrı topluyoruz.
Hı.
Daha sonra tekrar farklı hesaplama yöntemleri var. Bunların birleşiminden oluşuyor. E, ve bu kodların tamamı da çakra merdivenini oluşturuyor.
Harikasın. Bugün öyleyse e, doğum tarihimizin gün, ay, yıl tek tek toplayacağız ve onları sadeleştireceğiz.
Bugün sadece doğum günümüzden bahsedeceğiz. Birinci hanemizden bahsedeceğiz.
Aa, süpersin. Evet, doğum ha- ta- doğum e, günümüzden bahsedeceğiz. O da birinci tane olacak.
Evet.
Böylelikle de çakra merdiveni mi oluşacak?
Evet, e, her hafta.
Bilmediğim için soruyorum.
Aha, anladım.
Fena be.
E, her hafta bir haneyi ele alacağız. O hanede de işte birden dokuza kadar rakamlar geldiğinde bize neler anlatıyor bunları göreceğiz. Bugün de doğum tarih, e, doğum günümüzden başlayacağız.
Harikasın. O zaman sahne senin.
Hane, yani çakra merdiveninin ilk hanesinden bahsetmiş oluyoruz.
Hadi buyur. Tamam. Can kulağıyla seni dinliyorum. Hem de yayını paylaşıyorum.
Hı hı. Ee, şimdi birinci hanemiz e, bizim dünyaya merhaba dediğimiz hane.
E, harekete geçme enerjimizi anlatıyor. Bizim maskemizi anlatıyor. E, nasıl bir kişiliğe sahibiz bundan bahsediyor. E, ve yani kısaca bizim vitrinimiz diyebiliriz birinci haneye.
Hı.
Doğum günümüzün rakamları. Dediğim gibi birden dokuza kadar rakamları biz kullanıyoruz. E, şimdi mesela onunda doğduysa bir kişi bir artı sıfır toplamı bir, bir yapmış oluyor.
Hı hı.
Atıyorum işte on yedisinde doğdu.
Hı.
bir artı yediyi topluyoruz.
Hı hı.
sekiz yapıyor. Birinci haneye sekiz yazıyoruz.
Süper. Doğduğumuz günden bahsediyoruz değil mi şu anda?
Evet, doğduğumuz günden bahsediyoruz.
Okey. Doğduğumuz gün hangi rakamsa onu sadeleştirdik.
Evet,
bir ile dokuz arasında bunların analizlerini şimdi sen, senden dinleyeceğiz. Ve bu birse, birse ne demiştin?
evet. Nasıl? Anlayamadım bu arada, ses gitti.
Birse, doğum tarihimiz birse şimdi ne, ne oluyor orada?
Ha, doğum tarihiniz eğer birse doğuştan lidersiniz, öncüsünüz.
Hmm.
Hayata ben e, yaparım diyerek başlıyorsunuz.
Hmm.
Ben bilirim, ben yaparım. Hani ben çok ön planda oluyor. Kararlarınızda bağımsız olmayı seversiniz. Özgüveniniz, başarınız aldığınız takdirle beslenir.
Oo.
Evet, e, burada kişi tabii negatifini yaşarsa, sürekli ben derse, karşısındakileri hiçe sayarsa yani negatifine düşmüş olur. Burada kendisine şeyi sorabilir. Bu doğal liderlik ve zam, e, ne zaman başkalarını ezen bir egoya dönüşür ve bu takdir ihtiyacı sizi nasıl esir alabilir?
Hmm. Yani doğum tarihim bir ve ben burada liderlik özellikleri taşıyorum ama bu liderlik özelliklerini negatifte çalıştırırsam bu bana farklı yansıyabilir.
Yani evet.
Doğru mu anlıyorum?
Tabii. Evet, e, egoya düşebilirsin.
Hmm.
E, takdir ihtiya- yani birin çok kuvvetlidir bu sefer de başkalarından işte takdir ihtiyacın vardır, onaylanma ihtiyacın vardır. Bunlarla ilgili kendine kendi kendine koçluk yaparak, e, sorular sorarak bunu pozitife çevirebilirsin.
Süper. Aslında bire baktığımız zaman özgüveni yüksek, liderlik becerileri yüksek, kabiliyetleri yüksek. Bir, bir de başlatma enerjisi geliyor bana.
Evet.
Başlatabilir.
Evet, evet.
Hani, e, proaktif koçlukta da gördüğümüz proaktif bir birey olsa, olsa bile onu negatifte çalıştırdığında bu sefer ego, çatışmalar, işte bu liderliği farklı kullana, kullanma ya da zorbalık gibi bir şeyler de ortaya çıkabilir.
Hı hı. Aynen. Tabii tabii karşısındakini ezme potansiyeli olur.
Hı.
O anlamda da işte pozitifte yaşamak için de kendimize e, güçlü sorular sorarak, koçluk soruları sorarak e, bunu farkındalık kazanarak şeye pozitife çevirebiliriz.
Tamam, harikasın. Şimdi tekrar ediyorum. Bizi yeni izlemeye başlayan sevgili dostlar için doğum gününüz arkadaşlar. Hangi gün doğdunuz? Ocak ayının altısında doğdum ben. Biraz, biraz sonra altıya geldiğinde e, Filiz'e bunu da sorarım.
Hı hı.
Diğer işte Şubat ayının birinde doğdunuz, Mart ayının birinde doğdunuz gibi gibi. Ya da birinde doğmadınız ama öyle bir rakamdasınız ki on yedisinde doğdunuz ya da işte ne oluyor? On dokuzunda doğdunuz.
Şimdi biri olması için mesela ayın birinde doğdunuz, onunda doğdunuz, e, ondan sonra on dokuzunda doğdunuz.
Bir ile
Ha, bunların da toplamı sonuçta bir yapıyor yani.
on dokuzunda doğdunuz. Aynen öyle. Ya da yirmi sekizinde doğdunuz. O da yine bir yapıyor.
Evet, aynen,
sekiz topluyorsun, bir çıkıyor. Bu şekilde kendi doğum tarihinize bir bakın. Doğum gününüze bir bakın. Eğer bu birse, birse liderlik özelliği sahip, özelliğine sahipsiniz ama liderliği negatifte de çalıştırıyor olabilirsiniz dedi Filiz. Ee, şimdi diğer rakama geçebiliriz.
aynen. Evet, şimdi ilk hanesi iki ise e, bunlar barış elçisi.
Hı hı.
Çok iyi diplomattırlar. E, karşılarındaki kişiyi çok iyi anlarlar. Empati anlayışı vardır. Uyum arayışları vardır. Ben demek yerine aslında bunlar sen diyorlar. O arada da kendilerini unutabilirler.
Hı.
E, ikinin en büyük handikapı odur.
O.
Yani çok vericidir, besleyicidir. Ondan sonra sonuçta rahim enerjisidir. Ama kendini unutmaması gerekir. Bu arada kendini e, sorabilir.
Hı hı.
E, bu uyum arayışı ne zaman kendi ihtiyaçlarınızdan vazgeçip hayır diyememe tuzağına dönüşür. Çünkü hayır diyemezler.
Hı.
Sürekli karşısındakini düşündüğü için, sen dediği için.
Anladım. O zaman şöyle geliyor aklıma Filizciğim. İki rakamını taşıyor doğum gününüz. Ee, çok uyumlusunuz, empati gücünüz çok yüksek, biz olma bilinciniz çok yüksek.
Hı hı. Evet,
Fakat bunun negatifinde de kendinizi ihmal edebiliyorsunuz. Hayır diyemiyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Bu ikinin o bolluk enerjisi, rahim enerjisi, yaratım enerjisi, aile enerjisi bu sefer negatifte çalışıyor.
aynen,
Kurban rolüne düşüyor.
aynen.
Kurban rolüne düşüyor sanki insan.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Hayır diyemediğimiz için yani. Halbuki hayır deyip ikiyi de aktif çalıştırdığımızda muhteşem bir enerji var orada. Ee, geliyor.
Kesinlikle.
Anaçlık da geliyor şu anda bana.
Tabii tabii, aynen, aynen.
Evet, erkekler için de e, evine düşkün erkek baba e, figürü geliyor yani. Evcimen mi derdi? Annem evcimen derdi.
Evet, dişil enerji, yani dişil enerjiyi anlatıyor.
Evcimen bir erkek modeli. Hı. Süper. O zaman iki de çok kıymetli. Ee, sevgili dostlar, kendinizi din, kendinizi analiz ederken söylediklerimizin hem pozitifine bakın hem negatifine bakın. Her ikisi çok kıymetli. Ee, negatifini nasıl pozitife çevirebilirsiniz diye de planlar yapmaya başlayın. Evet Filizciğim, devam edelim.
Üçse
Şimdi gel e, üçüncü ha- e, birinci hanedeki üç sayısına. E, üçler çok iyi organizatör olurlar. Bunlar da çok iyi yönetici olurlar. Karmaşadan düzen yaratabilirler.
çok iyi.
Hedeflerine kararlılıkla ilerlerler.
Hı hı.
E, bir projenin tüm adımlarını en başından en sonuna kadar e, çok güzel bir şekilde planlayabilirler. Yani vizyonları falan çok güçlüdür bu kişilerin. E, ama bunlar da tabii e, şey yapabilirler, e, handikapına, ne negatifine düşebilirler. E, organize edemeyebilir, ondan sonra e, karmaşa yaratabilir.
Hmm.
E, üçün şeyi de. Burada kendilerine sorması gereken şey de bence işte her şeyi organize etme gücü ne zaman öfke ve baskıcılığa dönüşerek ilişkileri yıpratır.
Hmm.
Bunu düşünmeleri gerekir. Yani kişi de öfke, çünkü üç çok güçlü olursa öfke yaratabilir.
Yani çok
Eğer bunu dışarıya e, organize olarak bir proje olarak dökemiyorsa içinde öfke patlamaları oluşur.
Hmm,
Bu da ilişkilerine yansır.
anladım. Yani üç, baktığın zaman çok e, organizatör, iyi bir yönetici, karmaşadan düzen çıkarabilen kabiliyet sahibi bir insan.
Aynen, aynen.
Bunları ortaya koyamadığında öfkeleniyor. Ve bu sefer de bu öfke ilişkileri yıktığı için tamamen yönetici ama hoş olmayan bir tarafta.
Evet. Tabii tabii.
İşte orada
Yani sadece yönetici anlamında değil, hani iş anlamında değil, evinde de öfkesini yansıtabilir.
anladım. O zaman şöyle yapabilir mi? Ee, öfkeli olan insanlar, bizi dinleyen. Yani çok öfkeliyim, nasıl yon- yöneteceğimi bilmiyorum diyorsanız e, doğum gününüze bir bakın. Üçle alakalı mı? Üç varsa doğum gününüzde onun size yansımasını fark edin. Yani yöneticilik kabiliyetinizi geliştirmek yönünde bir şeyler yapmaya başlarsanız sanıyorum öfke enerjisi oradan akıp gidecektir. Siz de
Yani kendilerine hobiler de edinebilirler. Yani üçler çünkü e, ellerini falan da çok iyi kullandıkları için yani çok iyi yemek yapabilirler. E, işte hobileri olabilir. E, bayanlar için işte takı yaparlar, makrame yaparlar.
Hmm.
Bir sürü e, şey var. Erkekler de kendilerine göre hobilerle bu enerjiyi dışarı akıtmış olurlar.
Anladım. Yani içlerinde potansiyelleri çok yüksek olduğu için bir öfke problemi yaşıyor olabilirler.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Var. Peki. Devam.
Şimdi ilk hanemizdeki dört rakamına geldik. Bunlar çok güvenilir insanlardır. Ee, yani bir nevi inşaatçı gibi düşünün. Dört duvar bunu organize ederler, toparlarlar. Ee, hayattaki temel arayışları güvendir bu kişilerin.
Hmm,
Kendi düzenlerini kurduklarında huzur bulurlar.
Ondan sonra fakat e, o sağlam duvarların içinde de e, isyankar bir ruh yatar. Bazen kendilerini sıkışmış hissedebilirler bu konuda. Ama çok düzenli insanlardır ve güvenilir insanlardır. E, bunlara da sorabileceğimiz soru, o sağlam duvarların içindeki isyankar ruh esnekliği öğrenemezse sizi e, nasıl kendi inşa ettiğiniz bir hapishaneye mahkum edebilir? Yani kendini biraz serbest bırakması gerekiyor.
Harika. Hı hı.
İsyankar ruhunu tolere etmesi gerekiyor.
Burada seni dinleyince şu geliyor benim aklıma Filiz. Ee, insan potansiyelini göremiyor da
Evet.
potansiyelini çalıştıramadığı için ortaya çıkan o üzüntü, hapishanede kalmış hissi, sıkışmışlık, em, huzursuzluk, rahatsızlık gibi şeyleri daha çok hissediyor ya.
Evet.
Bence bizi dinleyenler kendi tarihlerindeki rakama bakarak veya kendi hislerine bakarak da hangi durumda olduklarını netleştirebilirler. Eğer böyle sıkışmış, işte dört duvar arasında hapishanede gibi hissediyorum gibi bir duygunuz varsa, o zaman sizin güvenli bir alana ihtiyacınız var ve o güvenden işlevsel olmaya ihtiyaçları var. Değil mi? Dört demiştin.
Aynen.
Güvenli bir inşaatçısın demiştin.
Aynen.
O, o zaman güvenli bir inşaatçı olmaya gönüllü olduğunda her şey çok daha kolay.
Evet, evet.
Bazen şöyle yapıyoruz ya biz Filiz. Mesela ben diyelim ki dört numara, gerçi altıda bunu anlatırım da, e, normalde kabiliyetim olan bir işin tam tersi bir iş yapıyorum. Çok gerginim, çok kızgınım, çok sinirliyim ve diyorum ki niye bu kadar sinirliyim? Ama potansiyelime doğ-, potansiyelimin doğrultusunda bir şey yapmadığım için bu kadar sinirli, öfkeli olabilirim. Buraya kadar ben bunu anladım. Doğru mu?
Aynen. Aynen öyle.
Okey. Evet, devam edelim.
Şimdi geliyoruz özgür ruhlarımıza.
Wow, süper.
<laughs> Birinci hanesi beş olanlar.
Hı hı.
Bunlar kaşifler, yenilikçiler. Özgürlük bunların ruhunun gıdası. İşte macera, heyecan, yeni fikirler, sosyallik bu kişilere hayata bağlar.
Hmm.
Ve keskin zekalıdırlar. Sıra dışı tavırları vardır. Dikkat çekerler. Ee, ama tabii özgür, biliyorsun da özgürlükler hani bir başkasının özgürlüğünü de kısıtlamamak gerekiyor.
Doğru.
Ee, negatifinde de e, yeniliğe karşı direnç gösterebiliyorlar bu kişiler.
Hmm.
Bunlara da bu sonsuz özgürlük arayışı ne zaman bir konuya derinleşmenizi engelleyen bir dağınıklığa, dağınıklığa veya bağlanma korkusuna dönüşür? Bunu sorabiliriz.
Çünkü bağlanmakta güçlük çekebilirler.
Anladım.
Zihinleri çok dağılır, konuya odaklanamazlar.
Hmm. Beş oldukları için hep böyle dışarıda ve hep gezerken bulabilirler kendilerini. Bu da onları korkutabilir diyorsun.
Evet, evet.
Yani e, bağlanmaktan korkmak, hani biriyle daha böyle iyi, sıkı fıkı olmak, e, dost olmak, arkadaş olmak, sevgili olmak, aile olmak gibi konularda da o zaman kaçabilir, değil mi?
Tabii tabii kaçabilir. Onun haricinde hani özgürlüğü her alanda yaşamak ister. Evet, dışarıda olmak onlara iyi gelir. E, kapalı alanlarda olmak çok çok iyi gelmez. E, kendilerini sıkışmış, daralmış hissederler.
Hı hı.
E, ama e, konuya odaklanmakta da zorluk çekebilirler. Çünkü zihinleri çok çalıştığı için beşlerin ondan sonra toparlayamazlar, çabuk dağılırlar.
Hmm,
O yüzden organize olmayı öğrenmeleri gerekiyor biraz.
tamam. Süper. Şu anda şu geldi bana. Dikkat dağınıklığı olan insanlar ya da çocuklarımızda dikkat dağınıklığı varsa, hep dışarıda olmayı istiyorsa, evde oturamıyorsa, odasına geçip dersini çalışamıyorsa mesela, bu tarz bir e, evladımız varsa ya da kendimizde böyle bir durum varsa, bir bakalım acaba beş mi bizim alanımızda işlevsel olan rakam? Yani doğum günümüzle alakalı o beşi mi yaşıyoruz? Bunu nasıl dengeleyebiliriz? Yine buna bakmakta fayda var diye düşündüm.
Evet. Şimdi geldik altıya.
Acaba bende ne var?
<laughs> Acaba bende de ne var?
Oo evet, sende de.
<laughs> Aynen öyle. Altılar da e, işte sevgi, güzellik ve dengenin temsilcisi.
Hmm.
Evet, ilişkiler onların e, dünyasının merkezindedir. E, başkalarına destek olmayı, yol göstermeyi, etrafını güzelleştirmeyi çok severler.
Aman Allah'ım.
E, güzel olan her şeyi çok severler.
Wow. Şimdi diyecekler ki herkes güzel olan şeyi çok sever. Şimdi şöyle demek istiyorum. İlk Theta Healing eğitimine gittim. Ondan sonra Instagram adresi alacağım. T G'ni bir sayfa kuracağım kendime. Düşündüm ne olabilir? Sevginin Şifası. Theta Healing diye bir sayfa kurdum. Hala daha Sevginin Şifası YouTube kanalım. Sevginin Şifası Instagram'da e, grubum. Bunlar böyle oradan geliyor. Yıllar öncesinden geliyor. Şu anda sen söyleyince fark ediyorum. Sevginin Şifası diye grupta yazınca ya da YouTube kanalında görünce sevgili dostlar bana diyorlardı ki Sevgi Hanım size şöyle şöyle şey söyleyebilir miyiz falan diye. Beni Sevgi olarak nitelendiriyorlardı. Yani ismimi Sevgi olduğunu düşünüyorlardı. Sonra Sevginin Şifası'nın yanına Hasibe Sağlam'ı da ekledim. O sevginin şifası demek ki buradan geliyor. Yani altıdan kaynaklı, içsel bir ruhtan gelen. Bir yere de bakmamıştım yani yıllar önce öyle fikir alabileceğim herhangi bir sayfada ChatGPT falan da yoktu. Ee, birine de sormamıştım. Direkt aklıma geldi. Sevginin Şifası Theta Healing diye bir sayfa açıvermiştim. Şimdi bunu anlıyorum yani daha iyi netleşti.
Ama ruhumuz zaten her şeyi biliyor. Biz sadece hatırlamıyoruz.
Evet.
Zaman içinde de çeşitli göstergelerle karşımıza çıkıyor bir şeyler ve hatırlamaya başlıyoruz yani.
Ay, şeyde altın negatifinde genelde mükemmelliyetçilik vardır. Hani toplumumuzda mükemmelliyetçiliği böyle çok güzel bir şey sanıyorlar ama değil aslında.
Hı.
Bu altının negatifi. Ee, ve işte sevgi ihtiyacı, beğeni ihtiyacı vardır altının. Burada kendine sorabilir. Bu sevgi ve beğeni ihtiyacı karşılanmadığında nasıl ilişkilerinizde talepkarlığa ve kıskançlığa yol açabilir?
Hı. Evet, yıllarca annem beni sevsin diye çalıştım yani.
Bunu sorabilirler.
Ne isterse yaptım. Sonra böyle kendimi kötü hissettim, kurban gibi vesaire. Sonra dedim ki ben kendimi sevmezsem e, annemin sevgisini zaten alamam ki. Kadın zaten beni seviyor. Bunları algılamam bayağı uzun sürdü yani.
Yani
Gerçekten bunu anlayamadım. E, çok güzel söylüyor burada.
aynen, aynen.
Süper.
Şimdi geldik yedi sayısına. En e, numerolojinin en gizemli sayısı. Bunlar bilgedirler, yalnızlığı severler. Derin ruhsal e, ve sezgisel bir yapıları vardır.
Hmm.
E, işte dış görünüşe değil, bilgiliğe ve içsel dünyaya önem verirler. İçsel dünyalarına bağlıdırlar. Çok gizemli kişilerdir. E, bunlar da tabii yalnız kalaraktan e, hani kendini bir e, hapishaneye çevirirler. Yani kendi içine çok fazla dönük yaşadıkları için e, zorlanabilirler. E, hayata tutunmakta ya da kişilerle bağlantı kurmakta zorlanabilirler. E, bunlara da şeyi sorabiliriz mesela, o derin bilgelik anlaşılma korkusuyla bir mağaraya hapsedilirse dünyaya sunulması gereken o eşsiz ışık nasıl parlar?
Hmm.
Çünkü işin içindeki ışığı, enerjiyi parlatması ve dışarıya yansıtması gerekiyor.
Ama çok içsel yaşadığı için, çok mağaraların içinde kendini böyle sıkıştırdığı için o ışık içeride hapsoluyor.
Evet.
Dışarı çıkamayınca da bu sefer negatifte çalışmış oluyor.
E Mesela çocuklarına baksınlar, yalnız oynamayı seviyorsa, işte kalabalıkta bile bir kenara çekilip kendi kendine bir şeyler buluyorsa mutlaka bir yedi vardır onda.
Hmm, harika.
Evet.
Evet, devam edelim.
Şimdi ilk hanemizdeki sekiz sayısı. Bu gücün, otoritenin, bolluğun yöneticisi. Doğuştan bir C E O yönetici, materyal dünyaya bağlı başarıya ve yönetmeye odaklı insanlar, sorumluluk alırlar, adaleti savunurlar. Ee, ama negatifinde de işte adaletsiz olabilirler, sorumsuz olabilirler. Ona dikkat etmeleri gerekir.
Hmm.
Burada da hani çok güçlü bir enerji var. Fakat bu muazzam güç e, zayıf görünme korkusuyla birleştiğinde nasıl kişisel çıkarlar için başkalarını kullanan bir gölgeye dönüşebilir.
Oo, çok güçlü.
Evet. Ama çünkü Hı hı.
Benim oğlum sekiz bu arada. on yedi Haziran doğumlu. yedi birden e, sekiz yapıyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Nasıl kendisi? Yani güç negatifte mi?
Negatif.
İşte onu pozitife çevirmesi.
Hmm. Negatif çalıştırıyor şu anda.
Aha,
Çok ilginç. Çok aydınlandım yani. Bunun üzerine çalışma yapabiliriz onunla. Bunu ona anlatacağım daha doğrusu.
evet.
Bak böyleymiş. Bu konuda kendine çalışabilirsin diyeceğim.
Hı hı. Ama diğer tabii şeyi e, şimdi ilk haneye göre belli şeyler tamam dış dünyaya ne şekilde gözüküyoruz bunu bize anlatıyor ama tabii bütün hanelere bakmak lazım.
Süper oldu.
Genel bir değerlendirme yapmak lazım. Hani tek başına bir şey çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Anladım.
Şimdi ilk hanemizde dokuz yani son sayımız.
Hı hı.
Bunlar e, işte bu döngünün şifacıları.
Oo,
E, her ortama uyum sağlarlar. Çocuksu bir enerjileri vardır. İçindeki bilgelikle insanlara şifa verirler. Evrensel sevgi ve anlayış taşırlar. Yani dokuzlar gerçekten bence çok özel insanlar.
çok iyi.
Şifacı oldukları için e, dediğim gibi şeyler. Bütün sayıları da içinde barındırıyor bu anlamda da. Hani birden dokuza kadar olan bütün rakamları barındırıyor.
Hı hı.
Ve e, aynalama özellikleri vardır. Yani karşısındaki kişiyi aynalarlar.
Hmm.
Bunları da bu sürekli başkalarına uyum sağlama yeteneğini, yeteneği ne zaman kendi otantik sesinizi ve kimliğinizi kaybetmenize neden olur diye sorabiliriz.
Yani hmm, o zaman kendi samimiyetini mi kaybediyor yani? Sürekli başkalarına uyum sağlamaya çalışarak kendi...
Çünkü karşındaki kişiyi aynalıyor. Bütün rakamlar dokuzda mevcut olduğu için yani karşısında bir atıyorum sekiz geldiyse sekiz gibi davranabilir.
Tamam, tamam,
Karşısında bir iki insanı geldiyse iki gibi davranabilir.
anladım. O zaman tabii ki otomatik diyor ya orada samimiyetini kaybediyor. Yani kendi...
Yani samimiyetini kaybediyor ve kendi benliğini kaybetmiş oluyor. Yani sürekli karşısındaki kişiyi aynalarsa ondan sonra kendisini unutur, kendisini kaybeder.
Anladım.
O orijinalliği kaybetmiş olur.
Okey. Süper. Şimdi birden dokuza kadar e, ilk haneleri saydık.
Evet.
Onların hem pozitifinde hem de negatifinde çalıştığında neler olacağını anlattık.
Aha.
Peki şöyle toparlarsak ne söylemek istersin?
Ya her sayının kendine göre bir potansiyeli var ve dikkat etmesi gereken noktaları var, gölgeleri var çünkü her sayının yani dediğim gibi pozitife ve negatifi var. E, elimizden geldiğince pozitifte yaşamalıyız. E, işte bir sayının bütün özelliklerini öğrenerek, çünkü anlamlar aslında buradaki anlattığımız kadar kısa değil, her biri çok geniş ve burada hepsini anlatmamıza imkan yok.
Hı hı.
Ama bu sayıların işte anlamlarını öğrenerek pozitifi nedir, negatifi nedir ve kendimizde negatifte gördüğümüz alanlar varsa pozitife nasıl taşıyabiliriz?
Bunların üzerinde kendimize çalışmamız gerekir. E, tabii bunların detaylarını e, yani daha fazla bilgiyi ancak eğitimlerde anlatabiliyoruz. Bu kısa sürede burada hepsini vermemiz imkansız.
Doğru.
E, inşallah yakın bir gelecekte de e, bunun eğitimini vereceğiz. Planlamasını yapıyoruz.
Evet.
En kısa zamanda gerçekleşsin istiyoruz bakalım.
İnşallah en güzel olsun. Ee, şimdi bizi dinleyen izleyiciler kendi rakamlarına bakarak bunlarla ilgili fark ettiler.
Aynen.
Diyelim ki negatifte çalıştığını fark etti.
Hı hı.
Ee, sen numerolojik analiz yaparak koçlukla da birleştirerek onlara bir seans yapabiliyorsun, doğru mu?
Evet, evet.
Ee, bu şekilde onlara katkı oluyorsun ve onlar e, buradan da aydınlanıp gidiyorlar. Ne yapacaklarını bilerek gitmiş oluyorlar. Ya da işte koçluktaki o vermiş olduğumuz e, o süreç içerisinde eylem adımlarıyla birlikte o negatifte yaşattığı ha- rakamını pozitife yaşatarak hayatını dönüştürebiliyor.
Tabii, tabii. Tabii hayatın şifrelerini öğrenmiş oluyor. Kendi kodlarını tamamen öğrenmiş oluyor. Ee, ve bunları da dediğim gibi pozitife çevirebiliyor.
Süper. Yani bu çaresizlik değil. Hani bende şu var eyvah değil. Bunun bir çözümü var sevgili dostlar.
Ya.
İster kendiniz hangi öğretide e, onu değiştirmek, düzenlemek istiyorsanız düzenleyebiliyorsunuz. İsterseniz de işin uzmanından güzel bir seans alıp bu işi çözebiliyorsunuz Filizciğim.
Yani doğum haritası gibi düşünün bunu işte. Yani sonuçta herkes kendine özel ve biricik. Ee, her rakam ayrı bir güzel.
Kesin.
Her birinin çok güzel yönleri var. Ve bütün rakamları aslında içimizde taşıyoruz. Ee, çünkü tek bir rakamdan oluşmuyoruz. Yani dediğim gibi birinci hanedeki rakamımıza göre tamamını değerlendiremeyiz hayatımızın. Diğer rakamların da çok büyük etkileri var. Diğer hanelerin de, çünkü birden dokuza kadar hanelerimiz var. Her hafta bir haneyi işleyeceğiz. Tabii dediğim gibi burada kısa kısa değinebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, Böyle.
Süper. Yüreğine sağlık. O zaman sevgili izleyiciler, bizi haftaya tekrar takip edin. Abone olun, zile basın ve size hatırlatalım biz başladık dediğimizde telefonunuza bir bildirim düşsün. Siz bizim başladığımızı anlayın ve gelin. Beraber çayınızı kahvenizi alın, sohbet havasında hem numerolojik analizinizi nasıl yapacaksınız kısa kısa bilgilerle, hap bilgilerle öğrenmiş olun.
Aynen.
Hem kendi hayatınızdaki negatif çalışan tarafları pozitife geçirmek için de bir fırsat olsun. Değil mi Filizciğim?
Evet, aynen öyle. Katılıyorum sana. Herkese de çok teşekkür ediyorum bizi izledikleri için.
Ben de sana teşekkür ediyorum bu harika bilgileri bizimle paylaştığın için. Haftaya görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek